Kıbrıs'taki farklı bölgeler hakkında detaylı anlatımlar serimizde devam ediyoruz ve bugün size Girne'nin en popüler banliyölerinden biri olan Alsancak'ı göstermek istiyoruz. Birçok yabancı Kuzey Kıbrıs'ta kalıcı yaşam için burayı tercih etti. Bu şirin yerleşim yeri Girne'nin sadece dokuz kilometre batısında yer alıyor. Burası geleneksel Kıbrıs atmosferi, muhteşem dağ ve deniz manzaralarıyla gelişmiş altyapısı, süpermarketleri, kum plajları, parkları ve restoranlarıyla tanınıyor. Burada Kuzey Kıbrıs'ın en iyi okullarından biri olan Nijat British College ve birkaç devlet ve özel kreş bulunuyor. Ayrıca bu bölge oldukça fazla sayıda çocuk parkı ve spor alanları ile de tanınıyor. Alsancak, yüzme havuzları, tenis kortları, fitness ve spa merkezleri, çocuk oyun alanları ve mini hayvanat bahçesinin yanı sıra gece kulüpleri ve kumarhanelerin bulunduğu beş yıldızlı merit otellerinden oluşan bir zincire ev sahipliği yapmaktadır. Buralarda düzenli olarak konserler ve diğer eğlence etkinlikleri gerçekleştiriliyor. Alsancak'ta çok sayıda kumsal bulunmaktadır. Camelot, Maremonte, Deniz Kızı, Escape ve daha birçokları. Buralarda konforlu bir tatil için gerekli tüm altyapı mevcut. Su sporları sevenler her zaman muz botu, jet ski ile gezebilir veya dalış yapabilirler. Gece saatlerinde plajlar açık hava dans pistlerine dönüşüyor. Escape plajının yakınında bin dokuz yüz yetmiş dört yılı kurtarma operasyonuna katılan Türk askerleri onuruna dikilmiş dev bir anıt bulunuyor. Kısa bir süre önce yanında herkesin ziyaret edebileceği bir askeri gemi yerleştirildi ve tam karşısında koşu yolları, kafeler ve spor alanları bulunan bir milli park yer alıyor. Dağlara çıkarsanız yerel şarapları tadabileceğiniz bir şarap imalathanesine ulaşabilir veya şık bir restoranda akşam yemeği yiyebilirsiniz. Aktif yaşam tarzını sevenler sayısız dağ patikalarından birinde yürüyüşe çıkabilir, yaban orkide çiçeklerinin tadını çıkarabilir veya antik kiliseleri ve diğer turistik yerleri ziyaret edebilirler. Her geçen yıl daha fazla insanın Alsancak'ı kalıcı yaşam için tercih etmesi şaşırtıcı değil. Burada düzenli olarak modern daire ve villa projeleri ortaya çıkıyor ve gelişmiş altyapı Alsancak'ı Kuzey Kıbrıs'ta gayrimenkul yatırımları için en cazip bölgelerden biri haline getiriyor. Alsancak'ın avantajlarını sonsuz bir şekilde anlatabiliriz ama en iyisi buraya gelerek tanıtım turuna katılmanız, her şeyi kendi gözlerinizle görmenizdir. Sonraki incelemelerimizde size Girne'nin diğer bölgeleri hakkında daha fazla bilgi vereceğiz. Kuzey Kıbrıs hakkında yeni videolara abone olmak için kanalımıza abone olmayı ve Leverage Investment şirketi ile birlikte Kuzey Kıbrıs'ı keşfedin.